Merhabalar. Bugün BES yatırımlarında strateji oluşturmayı konuşacağız. BES'in 3 temel avantajı bulunuyor. %30 devlet katkısı, emeklilikte %5'lik düşük stopaj ve yılda 12 kez fon değiştirme hakkı. Bir yatırımcı olarak elinizdeki bu araçları doğru kullanmanız, BES birikiminizin planlı, disiplinli ve hedef odaklı büyümesini sağlarken uzun vadede kazancınızı önemli oranda arttıracaktır. Yatırım stratejisi oluştururken 3 kritik soruya yanıt vermelisiniz. Bu paraya ne kadar süre ihtiyacınız olmayacak? Uzun vadeli yatırımlar yüksek riskli fonlara daha fazla yer vermenizi sağlar. Örneğin 25 yaşında bir yatırımcı ağırlıklı hisse fonlarında ilerleyebilirken emekliliğine kısa süre kalan yatırımcılar borçlanma ve para piyasası fonlarına odaklanmalıdır. Piyasa dalgalanmalarında nasıl davranırsınız? 2020'de borsalar sert düştüğünde panik satış yapanlar uzun vadede önemli fırsatları kaçırdı. Risk iştahınız portföyünüzün agresif mi yoksa temkinli mi olacağını belirler. Hedef sadece emeklilik mi? Yoksa ara hedefler var mı? Hedefler fon seçiminizi, stratejinizi doğrudan etkiler. Çocukların eğitimi veya bir ev peşinatı için farklı bir fon dağılımı gerekebilir. Portföyünüzü doğru oluşturmanız için BES'teki fonları işlevlerine göre anlamalısınız. Uzun vadede büyüme hedefleyen yatırımcılar için hisse senedi fonları önemli bir araçtır. Dalgalanmalar olabilir ama yıllar içerisinde diğer fon türlerine göre daha yüksek getiri potansiyeline sahiptirler. Ağırlıklı olarak yerli veya yabancı hisse senetlerine yatırım yaparlar. Öngörülebilir getiri arayanlar veya döviz bazlı yatırımlar için borçlanma araçları fonları ön plana çıkar. Bu fonlar stratejisine göre tahvil, bono veya eurobond gibi varlıklara yatırım yaparlar. Faiz artışı dönemlerinde ya da piyasa aktif takip edildiğinde stratejik olarak likitte kalmak için para piyasası fonları tercih edilebilir. Bu fonlar kısa vadeli ve düşük riskli yatırım araçlarına yönelir. Mevduat, repo ve benzeri gibi. Ekonomik belirsizliklerde ya da yüksek enflasyon dönemlerinde kıymetli maden fonları güçlü bir koruma sağlar. Altın gibi varlıklar portföyün değerini korumaya yardımcı olur. Bir de farklı varlık türlerini bir arada barındıran değişken fonlar vardır. Profesyonel fon yöneticileri piyasa koşullarını stratejilerine dikkate alarak portföyü sürekli optimize eder. Çeşitlendirme açısından önemli bir seçenektir. Üstelik BES'te yatırımlarınız devlet katkısıyla %30 ek avantaj kazanır ve sistemden emeklilik hakkıyla çıkıldığında stopaj yalnızca %5'tir. Bu birikiminizin çok daha verimli büyümesini sağlar. Yatırım süresi ve risk toleransına göre 3 model portföy oluşturulabilir. Genç, uzun vadeli, yüksek risk toleransına sahip olan yatırımcılara %80 yüksek riskli fonlar, %20 borçlanma araçları fon dağılımı uygun olacaktır. 28 yaşında bir yatırımcı 20 yıl boyunca agresif portföyle ilerleyip 20. yılın sonunda risk oranını kademeli düşürebilir. Orta vadeli, orta risk toleransına sahip yatırımcılar riskli fonların ağırlığını %60 oranında tutarken %40 da düşük riskli borçlanma araçları ve para piyasası fonları tercih edebilir. Hem büyümek hem sermayesini korumak isteyenler için uygundur. Kısa vadeli, Risk toleransı düşük yatırımcılar düşük riskli fonların ağırlığını %85-%90 oranında belirlerken kalan kısımla yüksek riskli fonlardan portföy oluşturulabilir. Bu dağılım emekliliğine 3 yıldan az kalan, birikimini korumak isteyen yatırımcılara uygundur. Stratejiyi oluşturmak yeterli değildir. Uygulamak, düzenli güncellemek gerekir. Piyasa dalgalanmaları portföy dağılımını değiştirir. Hisse fonları beklenenden yüksek kazanç sağladıysa fazla kazanç borçlanma araçları veya altın fonlarına aktarılabilir. Emekliliğe yaklaştıkça riskli fonların oranını kademeli azaltmak gerekir. 25 yaşında agresif başlayan bir yatırımcı 50 yaşına geldiğinde portföyünü daha temkinli hale getirmelidir. BES'te strateji oluşturma, avantajları doğru kullanmayı, portföyü düzenli izlemeyi ve hedeflere uygun güncellemeyi gerektirir. Unutmayın, başarılı bir yatırım stratejisi planlı, disiplinli ve hedef odaklı olandır.